Şimdi İrini Operasyonu yapıldı biliyorsunuz. İrini Operasyonu. Akdeniz denizde bizim Libya ile olan sınırlarımızın deniz sınırı anlaşmamızdan sonra Almanya bizim yük gemimizi Libya'ya götürdüğümüz kargo gemimizi araştırma yaptı. Şimdi ondan önce bir İrini ne demek? Bir onu ben merak ettim. İrini'yi araştırdım biraz. İrini'yi zaten biliyordum ben ne demek olduğunu. Şöyle biliyordum ben. Ayasofya Camisi ile aynı avlu duvarını paylaşıyor arkadaşlar. Ayan İrini. Ayasofya Camisi'nde İstanbul'un ilk kilisesi. İstanbul'un ilk kilisesi Ayan İrini. Bir tarafında Ayasofya, bir tarafında Ayan İrini de bayağı büyük bir kilisedir. Yani Ayasofya dünyanın en büyük yedi harikasından biri ama yani ben çekim yaptığımız zamanlar ben oyunculuk yapıyordum. Yıllar önce oynadığım, yirmi sene bıraktım ben mesleği. İçinde gittik biz oynadık, film çektik. Yani biz, biz oyuncu olarak gittik. Şeylere bakıyorduk biz, duvarlarına falan bakıyorduk. Hep altın kaplamaydı duvarları arkadaşlar. Ya artık ya sarı pirinç taneleri gerçekten böyle içinde pirinç taneleri var yani. Bildiğimiz pirinç taneleri böyle duvarda altın olarak. Hatta biz görüyorduk böyle insanlar elindeki bıçaklarla, hani film bıçaklarıyla tık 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 duvarları kazıyıp kazıyıp altın alt hep torbaya doldurdular. Gizlice yani. Duvarları kazıya kazıya. Bu yüzden Ayan İrini Kilisesi'nin gittiğiniz zaman bu insanların boyuna göre olan yerlerin duvar hizalarına bakarsanız sağlı sollu hep duvarlarından altınlar kazınmıştır. Altınlar kazınmıştır. Ayan İrini İstanbul'un ilk kilisesi ve Osmanlı'nın ilk müzesi. Müzesi. Şöyle bir bakalım.
İstanbul'da inşa edilen ve İstanbul'un fethinden sonra camiye dönüştürülmemiş tek kilise olan Ayan İrini, Osmanlı İmparatorluğu'nun aynı zamanda ilk müzesi, ilk müzesi olarak tarihimizde yer almaktadır. Yani Osmanlı Ayan İrini'ye dokanmamış. Onu kilise olarak bırakmış. Ayasofya'yı cami yapmış. Padişahımız namaz kılmış. Sur duvarında, hudutunda olan diğer kiliseyi, Ayan İrini'yi hiç dokunmamış, kilise olarak bırakmış. Çünkü Osmanlı biliyor. Hani çok eski İstanbul'un ilk kilisesi. Tarihe, kültüre o da saygı göstermiş burada yani. Osmanlı doğru olanı yapmış. Topkapı Sarayı'nın dış avlusu suru suliyetinde Ayasofya ile aynı avlu duvarı içerisinde bulunan Ayan İrini İstanbul'da yapılmış olan en eski Hristiyan ibadet yeri olarak biliniyor. Yani İstanbul'da yapılmış en eski Hristiyan ibadet yeri olarak biliniyor. Kim bilir belki daha önceki de vardır veya yoktur. En eski bu. Büyük Konstantin, İstanbul ve Hristiyanlık demiş. Hey gidi hey. Ayan İri'nin inşa öyküsü Büyük Konstantin olarak tarihe geçmiş olan Doğu İmparatorluğu'nun kurucusu birinci Konstantin zamanında başlar. Tarih dördüncü yüzyılın başlarıdır. Konstantin İstanbul İmparatorluğu'nun başkenti, Konstantin'i İstanbul'un başkenti yapar yani. İmparatorluğunun başkenti yapar. Kentte yeni Roma anlamına gelen Nova Roma ismi verilir. Yani, yani Nova Roma önemli bir isim vermişler, yeniden verilir. İstanbul'un tarihinde en bilinen isimlerden olan Konstantinpolis adlı imparatorluğun imparatorun ölümünün ardından verilir ve Konstantin'in şehri anlamına gelmektedir. Konstantin'in şehri anlamına gelmektedir. Yani İstanbul yani gelmektedir. Orada da o kiliseyi yaptıran adamla babası, o yaptırmış tabi. Kiliseyi yaptırmışlar arkadaşlar. Ayan İrini Kilisesi. Şimdi tabi Osmanlı bu kiliseyi defalarca tamir etmiş, yaptırmış. Şimdi günümüzde de gene tamiri yapılıyor. Yani kilise çok eski zamanlarda yapılmış, edilmiş, tamir edilmiş. Yani hep Osmanlı bakım göstermiş kiliseye. Dini yani ne uygun Hristiyan papazları tayin etmiş oraya. Osmanlı etmiş bunu.
Şimdi neye geleceğim? Şuna bakın bak, hep tamirler. Bak Osmanlı dışarıda bekliyor. Ayan İrini Kilisesi. Ben içine girdim. Çekim yaptık. Kılıçlı filmlerde oynadık yani bunun içerisinde. Burada aşağıda bakın. Bakın duvarları nasıl altından. Altın. Bakın sırf duvarlar altındır. Gördünüz mü? Ya ben bak şu anda söylüyorum. Altın duvarları hep altın. Ayan İrini. Günümüze olağanüstü atmosfer vermiş yani. Öyle bir kilise. Yani duvarları hep altın. Şöyle yapalım bakalım. Kubbelerini de görün arkadaşlar. Şimdi neye geleceğim? Bakın. Bu yoldan da çıktık biz arkadaşlar. Bu döne döne o zaman merdiven yoktu. Böyle doldura doldura yapmışlar. Yani çok hafif de bir açalım için.
Aya İrini, Ayasofya'yı.
Şöyle yeterli. İşte bu kadar. Bunda, e, yani bunu anlattım ben size arkadaşlar. Fakat e, bugün günümüzde halen halen beş yüz yıl, altı yüz yıl önce yaşanan kuyruk acıları var milletin. Kimin? Bu Hristiyan Roma İmparatorluğu'nun. Roma. Konstantinos'un çocuklarının. Halen sen ne konuşuyorsun? İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet aldığında yirmi iki yaşında, yirmi bir yaşındaydı. Aldı. Aradan altı yüz sene, kaç yüz sene geçmiş? bin dört yüz elli üçte tabii beş yüz altı yüz sene önce alıyor. İstanbul'un nüfusu bugün, o zaman Konstantinopolis'un nüfusu kaçtı ki ya? beş, üç yüz, iki yüz bin kişi, üç yüz bin. Yokmuş. Son bize savaşırken öyle mağaralar var ki biz indik aşağıya. Belki de buradan Yunanistan'a kadar mağara var yani. Ne bileyim, o kadar derin mağaralar. Yani öyle derinlikte mağaralar var ki ta surun başından gir hep altı mağara dolu bu şehrin. İstanbul hep öyle. Şimdi bunun içinde tabi hazineler falan hiç dokunulmadı. Olduğu gibi duruyor. Ne diyeceğim?
E sen kardeşim bunları unutmamışlar. Bugün de İrini Operasyonu adında diyor. İrini Operasyonu isim vermiş. Yunanistan Almanları tefşik etmiş. Türk gemisini durdurmuşlar. İçinde arama yapmışlar. Libya ile bizim, yani Libya ile bizim olduğumuz anlaşmamız var ya, Libya ile deniz hudut anlaşması yaptık daha yeni. Orada normal kar limandan yük taşıyan büyük gemimizi durduruyor Alman gemisi. İçinde araştırma yapıyor. Hiçbir şey bulamadım diye de açıklama yaptı. Silah açıklaması. E sen İstanbul olmuş altmış milyon şehir, yirmi beş milyon olarak biliniyor ama şimdi yirmi yirmi beş milyon olarak biliniyor ama kaç yüz bin, kaç milyon kişi de öyle yaşıyor biliyor musunuz arkadaşlar? İsmini yazdırmamış. altmış milyonluk şehri sen o yirmi tane Yunanistan'ı içine alır ya. Sen ne konuşuyorsun ya? Ha, ne konuşuyorsun? Neyin peşinde bunlar bilmiyorum arkadaşlar. Ha, neye bağlıyorum? Bu İrini ne demek? Ne demek? Ulan İrini, İrini. Ben İrini'de film çekimlere... Bir tane de küçük İrini daha var. Biliyor musunuz onu siz? Ayvansaray'da şeyde o Vefa stadı var ya. Fatih'te yukarıda da var. Bir küçük İrini de var orada. Onda da çekim yaptık. O küçük ama o da çok kibar, çok güzel. Şimdi tabi asıl bu Topkapı Sarayı'nın içinde olan, aynı avlunun içinde Ayasofya Camisi'yle ya, Ayasofya Camisi'nden Aya İrini Kilisesi aynı avlunun içerisindedir arkadaşlar. Tabii. Şimdi hal böyleyken demek ki bunlar o yenilgiyi daha unutmamışlar. Hep çocuklarına aşılamışlar. Şimdi bizim gemilerimizi durduranlar bunların çocukları hala. Ama Alman'a ne oluyor ki? Alman niye durduruyor diyor diyeceksiniz. Şey, Yunanistan kalkıp gidiyor bu, bu hıyarlar. Almanları ya bak Türkler yeni bir şeyler karıştırıyor. Silah götürüyorlar. Silah götürüyorlar. Hemen İrini Kilisesi de şöyle anlık karar veriyor. O hemen şu gemiyi arayın Akdeniz'de, hemen bu. Aya İrini'de bütün Avrupa Birliği'nin papazlarının kurduğu bir komutanlık var orada. Yani Roma'yı yaşatıyorlar. Konstantinpolis. Konstantinpolis'in. Onun adına Aya İrini'nin İrini diyorlar. İrini. Türk düşmanı yani. Türk düşmanı askeri güç. Hep Almanya bunları durduruyordu tabii. Alman'a diyorlar git. Alman durduruyor. Alman'a diyorlar git. Bak Türklere bak ya, ne yapıyorlar abi ya. Allah Allah ya.
Hadi lan gel ben ben arayacağım demiş. Bulabilir misin? Bulamadım. Türkiye tabii. Gemiyi gönderiyor habersiz. Açıyorlar içini. Gemide hiçbir şey yok. Tertemiz çıkıyor gemide. Hiçbir şey bulamıyorlar. Geri geliyor. Ey gidi hey. Bu yakında bir Türkiye'nin hakkında bir görüşme, konuşma olacaktı. Bundan önce bunlar eline bir koz geçirmek istediler. Bak Türkiye silahsı, bak suçludur diye suçlu göstermek için tabii. Sen hey gidi hey. Roma'nın imparatorluğu hala devam ediyor ama Osmanlı İmparatorluğu var karşısında, haberi yok. Öyle istihbaratımız sağlam, öyle istihbaratımız sağlam ki bizim. Biz neyin ne olduğunu gemileri aramışlar, içinde püsküvit, gofret, balon, çocuk sakızı, gıda yardımı çıkıyor. Öyle silahlar götürdük oraya, öyle silahlar götürdük. Bir tanesini yakalayamadılar. Havaalanını da bitirdik arkadaşlar. Şimdi uçaklarımız oraya konuşlanacak. Artık anlatmıyorum neyi neye götürdük. O gizlidir yani. Yani sen Türkiye ile Osmanlı İmparatorluğu'yla Ayan İrini basmışız, vurmuşuz, kan dökmüşüz, almışız İstanbul'u. Sen neyin peşindesin? Gemiyi tutmuş da gemiyi araştırıyormuş da. Ama bunun hesabı sorulur yani. Bunun hem mahsus yol bıraktı. Türkiye niye öyle korumasız bıraktı? Donanmayla giderdi. Ama arkadaşlar hiçbir dünyadaki hiçbir ülkenin kargo yani kargo taşıyan gemilerine yetecek kadar donanması bile yok. Bak Çin'in bile bugün, bugün Çin'in gemi sayısına iyi bakın. Amerika'dan savaş donanma sayısı Amerika'dan şu anda tek fazla olan ülke Çin'dir ya. Onlar bile her gemisine donanma veremiyor. Veremezsin ya. Veremezsin. Bunu sonradan haberin olur. Ama oralara ara ara gemiler koyabilirsin. O başka ama her gemiyi koruyacağız diye bir şey yok. Şikayet gelen telsizle bildirilenlere gidene kadar orada bayağı büyük denizler, gemiler zaten öyle hızlı araçlar değil. Yani bunu demek istedim arkadaşlar. Öptüm gözlerinizden. Bunun hesabı buydu. Gene Osmanlı tokadı yapıştırdı. Dur bakalım Yunan. Yunanistan karıştırıyor bu işleri arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Allah'a emanet olun.